Selamlar herkese. Bugün onuncu sınıfın konusu olan ASİTLER ve BAZLAR konusuyla ilgili örnek soru çözümlerimizle konularımıza devam ediyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Birinci soru, günlük hayatta kullandığımız bazı maddeler aşağıda asidik veya bazik olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre hangi maddenin karşısında verilen sınıflandırma yanlış yapılmıştır? Tuz ruhu hidroklorik asittir. Hidroklorik asit de asidik özellik gösterir. Birincisi doğru. B şıkkı sudkostik sodyum hidroksittir. Bazik özellik gösterir. Doğru. Sabun bazik özellik gösteren bir maddedir. Bu da doğru. Limon suyu asidik özellik gösterir. Bu da doğru. Çamaşır suyu bazik özellik gösterir. Bu yanlış. Aradığımız cevap Denizli. İkinci soru, yukarıda kavram haritasında asit ve bazlarla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre kavram haritasında bu bilgilerden hangisi yanlış verilmiştir diyor. Şimdi kavram haritasına bakalım. ASİTLER ve bazlarla ilgili bir. Sulu çözeltileri elektrolittir. Yani elektrik akımını iletir diyor. ASİTLER ve bazların sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Bu doğrudur. Tahriş edici ve yakıcıdırlar. ASİTLER yakıcıdır. Bazlar ise tahriş edicidir. İkinci kavram da doğru. Üçüncü kavrama bakalım. Tüm metallerle hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Asitlerin ve bazların hepsi tüm metallerle tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkartmaz. Bazıları hidrojen gazı çıkartır, bazıları kükürt dioksit gazı çıkarır, bazısı azot dioksit gazı çıkarır, bazısı hiç gaz çıkarmaz. Dolayısıyla üçüncü önerme yanlıştır. Dolayısıyla aradığımız cevap Ceyhan. Üçüncü soru. Asidik maddelerin sulu çözeltisi turnusol kağıdını maviden kırmızıya, bazik çözeltiler ise kırmızıdan maviye çevirir. Burada bir bilgi verilmiş. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisinin sulu çözeltisi kırmızı turnusolun rengini maviye çevirmez? Şimdi maviye çevirenler bazlardı, maviye çevirmeyenler ise asittir. Şimdi şıklarda hangisi asit onu arayacağız. A şıkkı ve B şıkkı. Şimdi sodyum oksit bir A'nın oksitli bileşiği, oksijenli bileşiği. B şıkkında ise kalsiyum oksit. Bu da iki A'nın oksijenli bileşiği. Şimdi bir A'nla iki A'nın oksitli bileşikleri, yani oksijenli bileşikleri suya atıldığında şu şekilde tepkime verir. Bunu A şıkkında örnek veriyorum arkadaşlar. Sodyum oksiti örnek veriyorum. Sodyum oksiti siz suya atarsanız sodyum oksit suyu da şu şekilde bir tepkime verir. İki tane Sodyum hidroksit oluşturur. Bakın sodyum oksit suda sodyum hidroksite dönüştü. Yani bazik özellik gösterdi. A şıkkı bazdır. Maviye çevirir. B şıkkı da aynı A'daki gibi baza dönüşür. Sodyum oksit sodyum hidroksite dönüşür. Kalsiyum oksit de kalsiyum hidroksite dönüşür. C şıkkı zaten bazdır. E şıkkına bakalım. E şıkkı da arkadaşlar amonyaktır. Amonyak suyun içine atıldığında amonyak suyla şu şekilde hidroliz tepkimesi verir. Sudaki bir tane hidrojen amonyağa geçer. Burası N H üçtü. N H dört olur, artı olur. Bir de O H iyonu oluşur, eksi oluşur. Görüldüğü üzere amonyak suda hidroksit iyonlarını arttıran bir madde. Bu da bazdır. Ama D şıkkına geldiğimizde D şıkkı arkadaşlar asit özelliği gösteren bir oksittir. Aradığımız cevap Denizli. Dördüncü soru bir indikatör sorusu. Kırmızı lahana doğal bir indikatördür. Asidik ortamda pembe, bazik ortamda ise yeşil renk verir. Hemen şuraya yazalım. Asidik ortamda ne renk veriyor? Asidik ortamda pembe renk veriyor. Bazik ortamda ise arkadaşlar yeşil renk veriyor. Hidroklorik asit asittir. Asit olduğuna göre pembe renk vermesi gerekir. Doğru. Amonyak, amonyak bazik özellik gösterir. Yeşil öz-, renk verir. Doğru. N iki O beş. Şimdi ametallerin çok oksijenli bileşikleri suya atıldığında asit özelliği gösterir. Hani asit yağmurları da bu sebeple oluşuyordu. Asit o özellik gösterdiğine göre pembe olması gerekir. Bu da doğru. Potasyum hidroksit, potasyum hidroksit, e, bazik bir maddedir. Dolayısıyla yeşil renk verir. Doğru. Asetik asit, asetik asit asit olduğu için pembe renk vermesi gerekir. Yanlış. Aradığımız cevap Edirne. Beşinci sorumuz aşağıda verilen maddelerden hangisinin karşısında verilen türü yanlıştır? Sülfürik asit, sülfürik asit asit özelliği gösterir. Amonyak zayıf bazdır, baz özelliği gösterir. Asitik asit asit özelliği gösterir. Magnezyum hidroksit baz özelliği gösterir. Ancak metil alkole geldiğimiz zaman metil alkolün içerisinde O H grubu var diye hemen bunu baz olarak değerlendirmeyeceğiz. Çünkü alkollerin hepsinin içinde O H grubu vardır. Ve alkoller de baz özellik değil, alkoller arkadaşlar nötr özellik gösterir. Aradığımız cevap Bursa. Altıncı soru, asit çözeltiler için hangileri doğrudur? Turnusol kağıdını kırmızıya boyarlar, doğrudur. Aktif metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar, doğru. Tatları ekşidir, doğru. Karbonatlı bileşiklerle tepkimeye girerek karbondioksit gazı açığa çıkarırlar, doğru. Sulu çözeltilerinde hidroksit sayısı hidrojen sayısından azdır. Bu da doğru. Aradığımız cevap beşi de doğru.
Evet, yedinci soru gene bir indikatör sorusu. Alizarin sarısı asit ve bazlar için ayraç olarak kullanılan bir indikatördür. Alizarin sarısı sodyum hidroksit çözeltisine damlatıldığında kırmızı renk verir. Şimdi sodyum hidroksit bazik bir maddedir. Dolayısıyla alizarin sarısı bazik maddelerle kırmızı renk veriyormuş. Hidroklorik asit çözeltisine damlatıldığında da sarı renk veriyor. Hidroklorik asit de arkadaşlar asittir. Asitlerde de bu arkadaş sarı renk veriyor. Bazılarda kırmızı, asitlerde de sarı renk veriyor. Buna göre günlük hayatımızda kullanılan maddelerin sulu çözeltisine alizarin sarısı indikatörü verildiği zaman hangi renk doğrusu verilmiştir? Şimdi bakalım. <clears throat> Sirke. Sirke arkadaşlar asittir. Asitlerde alizarin indikatörünü sarı renk yapar. Doğru. Gazoz asittir. Asitler ee, sarı renk yapması yan, gerekir. Yanlış. Sabun. Sabun da aynı şekilde asit özelliği gösteren bir maddedir. Zayıf asittir. Bunun da arkadaşlar e, pardon sabun ba- bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterdiğine göre kırmızı renk olması gerekir. Sarı demiş, yanlış. Süt asit özelliği gösterir. Zayıf asittir. Bunu da yanlış vermiş. Diş macunu bazik özellik gösterir. Bu da yanlış. Bizim aradığımız cevap Adana. Diğer soru, yukarıda verilen eşit hacimdeki çözeltilerden kaç tanesinde oda koşullarında hidroksit iyonu sayısı hidrojen iyonu sayısından fazladır? Şimdi bize hidroksit hidrojenden fazladır diye soruyor. Yani eğer hidroksit fazlaysa hidrojenden ortam baziktir. Hangileri bazik özellik gösterir diyor. Onlara bakmamız lazım. Şimdi amonyak. Amonyağın sulu çözeltisi e, bazik özellik gösterir. Onu ikinci soruda size örnek olarak göstermiştim. Bu arkadaşlar bazik özellik gösterir. İkincisine bakalım. Sodyum karbonat. Şimdi sodyum karbonat şu şekilde gösterelim. Sodyumu, sodyum karbonatın iki tane iyonu vardır. Birincisi sodyum iyonu, diğeri de karbonat iyonu. Şimdi karbonat iyonunu suya atarsanız şu şekilde bunu aldınız. Bu arkadaşı suya attınız. Şöyle bir durum gerçekleşir. Sudaki bir tane hidrojen buradaki karbonata geçer. Dolayısıyla bir karbonat iyonu oluşur. Artı bir de O H iyonu oluşur. Şimdi görüldüğü üzere karbonat iyonları suda hidroksit iyonlarını arttırıyor. Dolayısıyla bu da baz özellik gösterir. Bu hidroklorik asit asit özelliği gösterir. Bu olmaz. Karbondioksit, karbondioksit e, suyla tepkime verdiğinde asit özelliği gösterir. Asit yağmurlarından aklınıza gelsin. Bu da olmaz. Bu bir alkoldür. Alkol nötr özellik gösterir. Bu da olmaz. Dolayısıyla burada iki tane madde bazik özellik göstermektedir. Aradığımız cevap Bursa.
Yukarıda asitlerin özellikleriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi asitlerin özellikleriyle ilgili verilen yargılardan yapısında hidrojen atomu bulunduran tüm bileşikler asit özelliği gösterir. Yapısında sürekli hidrojen bulunduranı biz asit olarak değerlendirseydik o zaman N H üçü de asit olarak değerlendirmemiz gerekiyordu. Halbuki N H üç bazdır, asit değildir. Dolayısıyla birincisi yanlış. Sulu çözeltileri elektrolittir. Asitlerin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Doğru. Yarı soy metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Metallerle tepkimeye girerek gaz çıkartırlar ama hepsiyle hidrojen gazı çıkartmaz. Özellikle yarı soy metallerle hidrojen gazı oluşturulmuyordu. Dolayısıyla üçüncüsü de yanlış. Aradığımız cevap yalnız iki Bursa. Onuncu soru, yukarıda oda koşullarında hazırlanan X, Y, Z çözeltileri ile ilgili şu bilgileri bize veriyor. X çözeltisinde H sayısı O H sayısından fazladır. O zaman birinci maddemiz arkadaşlar asittir. Y çözeltisinin pH'i nötrdür. Dolayısıyla şey yedidir. Dolayısıyla bu madde nötr özellik gösteren bir madde olabilir. Tuz gibi. Z ile X nötralleşme tepkimesi vermektedir. Asitle nötralleşme tepkimesi veren bazlardır. Demek ki Z'miz de bazdır. Asit, nötr ve baz şeklinde olması gerekiyor. Şimdi soruya geçelim. Bu çözeltiler asit, baz ve tuz çözeltileri olduğuna göre bu seçeneklerden hangisinde doğrudur? X asitti, Z bazdı, Y de tuzdu. Buna göre aradığımız cevap Edirne. on birinci soru. Yukarıdaki e, sodyum oksit ve diazot pentoksit maddelerinin sulu çözeltisi ile ilgili hangileri ortaktır? Şimdi bir A ile iki A, şimdi sodyum oksit. Sodyum oksit bir A'nın oksitli bileşiğidir. Diazot pentoksit ise ametallerin bol oksijenli bileşiğidir. Şimdi bir A ve iki A'nın oksitleri arkadaşlar suda bazik özellik gösterir. E, ametallerin de bol oksijenli bileşikleri asit özelliği gösterir. Dolayısıyla bu suda bazik özellik gösterirken bu asit özelliği gösterecektir. Hangileri ortaktır diyor. Elektriği iletir. İkisinde de elektriği iletme olayı vardır. Şimdi tahriş edicidir diyor. Tahriş edici hangisi tahriş edicidir? İkisi de elimizi tahriş eder. E, asitler de bazlar da elimizi tahriş eder. Amfoter metalleri aşındırır. Bu da bu da birisi asit birisi baz olduğuna göre amfoter metalleri aşındırır. Aradığımız cevap Adana.
on ikinci soru. Yukarıda verilen maddelerden hangisinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir? Şimdi size şöyle anlatayım. Sevgili arkadaşlar, ametaller, ametallerin bol oksijenli bileşikleri, ametallerin bol oksijenli bileşikleri arkadaşlar asit özelliği gösterir. Ametallerin bol oksijenli bileşiği asit özelliği gösterir. bir A ve iki A'nın e, elementlerinin oksijenli bileşikleri ise bazik özellik gösterir. E, ametallerin, ametallerin bir oksijenli bileşiği ise nötr özellik gösterir. Şimdi bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kükürt dioksit. Kükürt dioksit ametallerin bol oksijenli bileşiği olduğu için asit sınıfına girer. Bu asittir. Üstüne yazalım asit. Amonyağı zaten biliyoruz. Amonyak baz özelliği gösteriyor. Metil alkol, metil alkol alkol olduğu için nötr özellik gösteriyor. Potasyum oksit ise bir A'nın ve iki A'nın oksijenli bileşiği suda bazik özellik gösterir. Bu da bazik özellik gösteriyor. Hangileri bazik özellik gösterir demiş. iki ve dört aradığımız cevap Denizli. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bazların genel özelliklerinden değildir? Tatları acıdır. Doğru. Sulu çözeltisi elektrolittir. Elektrik akımını iletir. Doğru. Sulu çözeltilerinde pH değeri P O H değerinden büyüktür. Doğru. Kuvvetli olanlar amfoter metalleri aşındırır. Doğru. Ee, sulu çözeltilerinde hidrojen sayısı hidroksit sayısından fazladır. Bu asitler için doğrudur. Aradığımız cevap Edirne. İkinci soru. Metallerin oksijen bileşiklerine bazik, oksit ametallerin oksijence bileşiklerine asit oksit, ametallerin oksijence fakir bileşiklerine nötr oksit, amfoter metallerin oksijenli bileşiklerine ise amfoter oksit denir. Buna göre hangisi yanlış olarak verilmiştir? Burada bir tanım var. Bu tanıma göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Sodyum oksit, e, metallerin oksijenli bileşikleri bazik özellik gösterir ve bazik oksit olarak adlandırılır. Doğru. Karbondioksit ametallerin bol oksijenli bileşikleri, oksijence bileşik, zengin bileşikleri asit özelliği gösterir. Doğru. Alüminyum oksit. Şimdi alüminyum amfoter bir metaldir. Hem asitlerle hem bazlarla tepkime verir çünkü. Bunun oksijenli bileşiği de amfoter oksit olur. Doğru. Karbon monoksit. Ametallerin bir oksijenli bileşikleri nötr özellik gösterir. Bu da doğru. E, diazot monoksit. Bu da ametallerin bir oksijenli bileşikleri nötr oksit olmalıydı. Bu yanlış. Asit oksit demiş. Aradığımız cevap Edirne.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda tabloda e, çek işareti verilen tepkimenin oluştuğunu, çarpı işareti ise tepkimenin oluşmadığını göstermektedir. Buna göre X, Y, Z, T elementleri hangi seçenekte olabilir? Şimdi bakıyorsunuz X kimlerle tepkime vermiş? Hidroklorik asitle, nitrik asitle tepkime vermiş. Sodyum hidro, potasyum hidroksitle tepkime vermemiş, suyla tepkime vermiş. Y'ye bakıyorsunuz. Y ise e, bu asitle tepkime vermiş, bu asitle tepkime vermiş, bununla bazla da tepkime vermiş. Ancak suyla tepkime vermemiş. Z ise, Z'ye bakıyorsunuz, hidroklorik asitle tepkime vermemiş ama nitrik asitle tepkime vermiş. Potasyum hidroksitle tepkime vermemiş, suyla tepkime vermemiş. T'ye bakıyorsunuz. T maddesi ise hidroklorik asitle tepkimesi yok, nitrik asitle tepkimesi yok, potasyum hidroksitle tepkimesi yok, suyla tepkimesi yok. Şimdi size e, öncelikle şu bilgiyi vereyim. Bakın sevgili gençler. E, metaller e, dörde ayırdım. E, soy metaller, yarı soy metaller, amfoter metaller ve aktif metaller diye. Şimdi e, soy metaller nelerdir? Altın ve platin. Altın ve platin ne asitle ne de bazla hiçbiriyle tepkime vermez. Şimdi bunu dedikten sonra bir soruya dönelim. Hem asitle hem de bazla hem de suyla hiçbiriyle tepkime vermeyen var mı? Var. Bakın bu arkadaş var. Arkadaşlar bu madde işte bu maddemiz bizim soy metalimizdir. Soy metalimiz yani altın veya platin olacak. T'miz altın ya da platin olacak. Hatta isterseniz şıklardan bakalım. T şıkkında altın veya platin olması gerekiyor. A şıkkı olur. B şıkkı olur. C şıkkını eledim. E, D şıkkı olur ve E şıkkı olur. Şimdi devam edelim. Ee, yarı soy metaller, bunlar gümüş, civa ve bakırdır. Bunlar bazlarla tepkime vermez. Oksijenli asitlerle tepkime verir. Oksijeni olmayan asitlerle tepkime vermez. Şimdi hemen soruya dönelim. Ee, bazlarla tepkime vermeyecek. Oksijenli asitlerle tepkime vermeyecek. Oksijenli asitle tepkime verecek. İşte bu arkadaşlar Z'deki madde budur. Bu da bizim yarı soydur.
Şimdi baktığınız zaman oksijeni asit, oksijeni olmayan asitle tepkime vermiyor. Bazla da tepkime vermiyor. Suyla da tepkime veriyor. Oksijeni olan asitle tepkime veriyor. Gümüş, civa, bakır veya kurşun olacak. Şimdi e, Z'ye bakalım. Z'ye bakalım. A şıkkı olabilir. B şıkkı olabilir. C şıkkını zaten geçmiştik. C şıkkını zaten eledik. E, bu arkadaş olabilir. Bu şıkkı da eledik. E şıkkını da elemiş olduk. Şimdi amfoter metaller, amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkime veriyor. Şimdi bakalım hem asitle hem bazla tepkime veren var mı? Ee, bakalım burada hem asitle hem de bazla tepkime veren madde var. Y maddesi. Y maddesi işte bizim amfoter maddemizdir. Amfoter olduğuna göre bunlar Zeynep sana kırmızı pabuç alır belkiydi. Şimdi bu madde amfoter olur. Bu madde de amfoter olur. Bunu zaten C şıkkını soruda elemiştik. Magnezyum aktifti, bunu da eledik. Zaten E şıkkı Z'den dolayı gitmişti. Cevabımız arkadaşlar ya A ya B. Şimdi sorunun artık kendisine dönüyorum. Sorunun kendisine geliyorum. X maddesi kaldı. X maddesi e, asitle tepkime veriyor. Bununla tepkime veriyor. Bazla tepkime vermiyor. Suyla tepkime veriyor. Şimdi bir A'nın bir A'nın elementleri suya atılınca patlama bileşiği verir. Dolayısıyla aradığımız cevap Bursa. Beşinci soru, amfoter metaller hem asit hem de bazlarla, kuvvetli bazlarla yalnız tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Fakat baz, zayıf bazlarla tepkime vermez. Yukarıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilere çinko metali atıldığında hangi kaplarda hidrojen gazı açığa çıkar? Şimdi çinkoyu buna attığımız zaman bu zayıf bazdır. Bunda hidrojen gazı çıkmaz. Bu asittir. Bunda hidrojen gazı açığa çıkar. E, potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Bunda da e, hidrojen gazı açığa çıkar. Dolayısıyla hidrojen gazı açığa çıkanlar iki ve üç. Aradığımız cevap Ceyhan. Altıncı soru, fenolftalein indikatörü asitik ortamda renksiz, bazik ortamda ise pembe renk verir. Yukarıdaki kaplarda hangisine fenolftalein damlatılırsa çözelti rengi değişmez? Şimdi e, fenolftalein mide öz suyu asittir. Asidik ortama damlatıldığı zaman renksizdir. Bunda renk değişmesi olmaz. Elma suyu gene asittir. Buna damlatıldığında bunda da aynı şekilde gene renksiz kalacaktır. Bunda da renk değişimi olmaz. Amonyak çözeltisine damlatıldığında bazik özelliktir. Bunda ise pembe renge dönüşür. Bunda renk değişimi olur. Dolayısıyla değişmez diyor. Değişmeyenler bir ve iki Denizli.
Yedinci soru. X, Y, Z maddeleri borulardan, borulardan kaptaki sulu çözeltilere gönderildiğinde X gazı birinci kapta, Y gazı ise ikinci kapta tepkimeye giriyor. Z gazı ise tepkimeden, gazı ise etkilenmeden çıkıyor. Şimdi buradaki ortam bazik, buradaki ortam ise asidik. Şimdi bazik ortamda ASİTLER tutulur, asidik ortamda da ise bazlar tutulur. Ee, ne asit ne baz olmayan ise buradan çıkar. Şimdi bakalım. X, Y, Z'ye bakalım. X gazı birinci kapta tutulmuş. Şimdi X gazı birinci kapta tutulmuş. Yani burada tutulmuş. O zaman bu bazik olduğuna göre bu asidik olmalı. Çünkü bazlar asidi tutar. Y gazı ise ikinci kapta tepkimeye giriyor. Şimdi Y gazına bakalım. Bu ortamda tutuluyor. Burası asitse o zaman Y gazı da bazik özellik göstermeli. Z gazı ise etkilenmeden çıkıyor. O zaman bu arkadaş ise nötr özellik göstermeli. X asit, Y baz, Z ise nötr olmalı. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X'in sulu çözeltisi asittir. X'in sulu çözeltisi asittir. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Y'nin sulu çözeltisi baziktir. Y zaten bazik olur demiştik. Onu da söylemiştik. Bu da doğru. X N H üç olabilir diyor. X N H üç. Şimdi N H üç bazik özelliktir. Ama biz X'e asit demiştik. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. D'ye bakalım. Z azot monoksit veya karbon monoksit olabilir. Şimdi Z nötr özellikli bir madde olacaktı. Ametallerin tek oksijenli bileşikleri tıpkı bunlar gibi nötr özellik gösterir. Bu da doğru. X ve Y sulu çözeltileri karıştırılırsa nötralleşme tepkimesi verir. Şimdi X ile Y'yi karşılaş, X ile Y'yi karıştırırsak nötralleşme tepkimesi verir. Çünkü birisi asit, birisi baz. Aradığımız cevap Ceyhan. Evet, sekizinci soru. Burada çinko var, burada magnezyum karbonat var, burada ise e, bakır var. Şimdi biz bunlara e, ASİTLER damlatacağız. Evet, birincisine bakalım. Birincisinde çinko var. Çinko aktif metaldir. Üzerine hidroklorik asit damlatılırsa burada tuz oluşturur. Bir de hidrojen gazı oluşturur. Devam edelim. E, magnezyum karbonat, karbonatlı bir bileşik. Üzerine sülfürik asit damlatılırsa burada gene tuz oluşur. Bir de e, karbondioksit gazı çıkar. Üçüncüsüne ise nitrik asit damlatılıyor. Şimdi burada bakır var. Bakır bildiğiniz üzere yarı soy metaldir. Üzerine nitrik asit damlatılırsa burada tuz oluşur. Ee, yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkime verir. Yani bundan da tepkime verir. Bunda ise N O iki gazı oluşur. Şimdi soruya gelelim. Ee, buna göre kaplarda açığa çıkan gazlardan hangileri sodyum hidroksitin sulu çözeltisinden geçirildiğinde nötralleşme olur?
Şimdi sodyum hidroksit bazik bir maddedir. Açığa çıkanlara bakacaksınız. Hangileri asit özelliği gösterirse onlarla tepkime verir. Şimdi burada e, karbondioksitle başlayalım. Karbondioksit asidik özellik gösteren bir gazdır. Sodyum hidroksitle tepkime verir. Bu olur. Aynı şekilde azot dioksit, bu da asidik özellik gösteren bir maddedir. Bununla da sodyum hidroksit tepkime verir. Yani iki ile üç ile tepkime verir. Hidrojen e, sodyum hidroksitin içinde nötr özellik gösterir. Aradığımız cevap iki ve üç. Aradığımız cevap sevgili gençler Denizli. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Denklemde yer alan X bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi e, burada olanlara bakalım. Burada iki tane sodyum var. Burada ise iki tane sodyum var. Sodyumu siliyorum. Demek ki X'in içinde sodyum yok. Burada iki tane oksijen var. Burada kaç tane oksijen var? beş tane oksijen var. Demek ki burada üç tane oksijen olacak. Burada iki tane hidrojen var. Burada da iki tane hidrojeni siliyorum. Kükürt bakıyorsunuz. Kükürt bir tane. Burada da kükürt yok. Bunun başında S olacak. X'in formülü S O üçtür. Doğru. Sulu çözeltisi elektrolittir. Bu asidik özellik gösterir. Bu da doğru. Sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Doğru. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Asidik özellik gösterdiği için doğru. Nitrik asit çözeltisiyle nötralleşme tepkimesi verir. Asit asitle nötralleşme tepkimesi vermez. Aradığımız cevap Edirne. on. Meryem öğretmen oksitler konusunu işler, işlemeden önce öğrencilerin hazır bulunuşluğunu kontrol etmek için oksitler hakkında bildiklerini söylemesini istiyor. Ada, nötr oksitler yandıklarında asit oksitlere dönüşür. Şimdi nötr oksitler dediğimiz karbon monoksit ve azot monoksittir. Bunları siz yakarsanız bu mesela karbondioksite dönüşür. Bu da azot dioksite dönüşür. Bu arkadaş doğru söylemiş. Ee, S O iki ve N iki O beş gibi ametallerin oksijence zengin bileşiklerine bazik oksit denir. Hayır, asidik oksit diyecekti. Bu yanlış söylemiş. Demir yanlış. Amfoter oksitler asit ve bazlarla tepkime verir fakat suyla tepkime vermez. Bu da doğru söylemiş. Yağmur, metallerin oksijenle bileşiklerinin sulu çözeltisi baziktir. Bu da doğru söylemiş. Nötr oksitler asit, baz veya su ile tepkime vermezler. Bu da doğru söylemiş. O zaman kaç tanesi doğru söylemiş? dört tanesi doğru söylemiştir. Aradığımız cevap Denizli.